Sensiz geçmez günlerim, yarim ben seni özledim. Başım yine hafif dumanlı yarim, geçmişimi silerim.
Aşka militanım bu gece. Eylem yapıyorum yüreğinde. Hadi tutukla beni ellerinde, tutukla, kalbinin zindanına götür. Hadi gözlerinle mahkemeye çek, sorgula. Çekme ellerini üstümden. Kelepçe tak yüreğinle olan yüreğime. Karart tüm ışıkları. Al işkenceye bedenimi, sen yargıla kalbimi. Susuşunla vur suratıma sevgini. Bak çaresizim sensizlikten, ümitsizim. Gelmeyeceksin bak yine dedim. Anlayacaksın bir gün sana olan militanlığımı, gizli sevdamı. Her yerim vuslat, bedenim üryan. Anlasana yerle yeksanım. Duysana ben bir günahkarım, sevginle sensiz yaşayanım. Yalanlarınla kahrolanım, kalbinde tutsak yaşayanım. Bir garibim yine bu gece, bir çaresiz, en az onlar kadar da sensiz. Suskunluğumdu sözlerim. Bak kapattım gözlerimi, şaka yapsana hadi. Ben geldim de, gitmeyeceğim de, yalan da olsa sevgilim de hadi. Versene bedenime olan hasretini, derin bir sen çekti yüreğim. Hayatı bir önem taşıyor sevgin, dudaklarımın kuruluğunda. Kargaşalar bırakmaz peşimi, vurulmamı bekler sözler. Gör her tarafım pusu, çapraz ateşin ortasındayım, bedenim delik deşik. Yerdeyim bak hatırlarsan, yalanlarında olduğum gibiyim işte. Sazımın da anlayışı kalmadı o yalan sözlerine. İsyan da o da gelmiyor elime, yine yalnız kaldım bu gece.
Sensiz geçmez günlerim, yarim ben seni özledim. Başım yine hafif dumanlı yarim, geçmişimi silerim.
Bay Esas, a.k.a. Şahrut, 2012.